Hırvatistan'a çıktık. Sırbistan'a giriş yaptıktan sonra e, Belgrad'a bir altmış beş kilometre kala bir kaza geçirdik.
Sırbistan kapısındayız. Yaklaşık her sırada sekiz dokuz araç var.
Şu an Türkiye'ye çıkıyoruz. Kapıkule sınır kapısındayız. Arkadaşlar merhabalar, hayırlı yolculuklar. Sırbistan'a çıkıyoruz. Hırvatistan'a gireceğiz şimdi.
Hilmi ile Balkanları Geziyorum programına hoş geldiniz. Şu anda e, Bulgaristan'dan Türkiye'ye girmek üzereyim.
Bakın burası kuyruğun ortası, çift sıra var.
Finlandiya Kankaanpää'den çıktık yola. Önce Helsinki, sonra Estonya, Letonya, Litvanya.
Sıla Yolu Türkiye'mle beraber yine yollardayız. Belgrad altmış kilometre kala e, bir kaza geçirdik. Köpeğe çarptık maalesef ki. Kazadan hemen sonra Sıla Yolu Türkiye'mle beraber bu gördüğünüz çekici yarım saat kırk dakika içerisinde bize ulaşmıştır. Aracımızı Belgrad'daki Auto İstanbul Türk tamircisi olan Mehmet Selim Bey'in yanına getirdik.
Herkese günaydın. Şu an Sırbistan'da bekliyorum gümrükte. Yaklaşık dörder beşer araba var. Arka tarafta tırlar yol kenarında bekliyor yalnız. Onun harici paylaşacağım başka bilgi yok. Herkese iyi yolculuklar dilerim. Sırbistan kapısındayız. Yaklaşık her sırada sekiz dokuz araç var sırada. Ee, üç tane gişe açık ve internet olmadığı için hemen paylaşamayacağım. Sadece bilginiz olsun diye şöyle çekeyim dedim. Saatte şu anda on dokuz kırk beş. Ee, merhaba herkese. Hayırlı geceler. Bulgaristan Türkiye gümrüğü iki, dört, altı, sekiz araçlık kuyruk, tek kişi açık. Otobüs tarafında da bir otobüs var. Yani çok yoğun gözükmüyor. Herkese iyi yolculuklar, bu tarafa gelecek, gelecek olan varsa eğer bilgi sahibi olsun.
Arkadaşlar iyi geceler. Şu an Türkiye'ye çıkıyoruz. Kapıkule sınır kapısındayız. Bulgar'a giriş yapacağız. Önümüzde sadece iki üç araba var. Trafikler gayet rahat ve açık. Yerel saat üçü on geçiyor. Herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar.
Cümleten hayırlı günler. Beşinci ayın altısı iki bin yirmi üç. Saat şu an beş on üç, Bulgaristan'dayım. Muazzam bir havası var.
Yollar boş. Gördüğünüz gibi. Rabbim herkese izin yolunu nasip etsin. Gidip gelmeyi sağ salim gidip gelmeyi nasip eylesin. Şu an Győr tarafındayım. Her zamanki yol güzergahımdan gitmeyi tercih ediyorum ben. Romanya üzerinden. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar merhabalar, hayırlı yolculuklar. Sırbistan'a çıkıyoruz. Hırvatistan'a gireceğiz şimdi. Biraz yoğunluk var. Yani bir on on beş araba var şu an. Yerel saat on biri beş geçiyor. Herkese hayırlı yolculuklar.
Sayın Sıla Yolu yöneticileri ve gruptaki arkadaşlar, ben memleketime geldim artık. Yaklaşık kırk dakika sonra Antalya'da olacağım. Çok şükür sağ salim geldim. Her şey yolunda. Yollarda çok fazla sıkıntılar olmadı. E, trafikte paylaştığım kadarıyla gördünüz zaten. Teşekkür ederim desteğiniz için, bilgileriniz için, e, paylaşımlarınız için, her şey için. Her şey için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. E, muhtemelen bir iki hafta sonra tekrar geri döneceğim İngiltere'ye doğru. Kendinize çok iyi bakın. Bir ihtiyaç, bir yardım, herhangi bir şey olursa lütfen çekinmeyin. Ben de her zaman elimden geleni yapmaya hazırım. Hoşça kalın ve herkese iyi yolculuklar dilerim.
Hilmi ile Balkanları Geziyorum programına hoş geldiniz. Şu anda e, Bulgaristan'dan Türkiye'ye girmek üzereyim. Kapıkule'ye. E, saat on beş on beş. Sınırın durumu gördüğünüz gibi önümde beş altı tane araba var. Gayet sakin. Herhalde bu önümüzdeki günlerde yoğunlaşmaya başlar. Türkiye tarafı herhalde aynıdır. Türkiye tarafında da fazla bir yoğunluk olduğunu sanmıyorum. Buyurun Türkiye'ye, buyurun. Saat on altı. Aşağı yukarı kırk beş dakika sürdü oradan bu tarafa gelmem. Bayağı kalabalık. doksan nolu peronda oy kullanma yeri var. Ee, tek tek yüz taraması yaptıkları için buradan geçişler bayağı zor oluyor. Bu yaz Sıla yolundan gelenler bayağı zorluk çekecek gibime geliyor. Şu anda daha sezon başlamadı. Mayıs ayının başındayız. Zaten ee, Avrupa plakalı araba yok. Genelde Bulgar plaka ve Türk plaka arabalar.
Avrupa'dan gelen pek kimseler yok bugünlerde. Tek tek yüz tarıyorlar. Arabadan iniliyor. Her araba aşağı yukarı herhalde bir içindeki vatandaşa göre bir beş on dakika arası sürer herhalde, bilmiyorum da kaç kişi varsa. beş kişi ise birer dakika sürse beş dakika. Şu anda bayağı bir sıkıntı var. Allah yardımcımız olsun inşallah.
Bakın burası kuyruğun ortası. Çift sıra var dışarıda. İçeride biraz kalabalık. Burası da arkamız. Yani şöyle nereden baksan açıktan alayım biraz. Öne doğru yani yaklaşık bir kilometre yani rahat var. Fazlası var, azı yok kuyruğun. Ama benim arkadaşım bana dedi ki bu benzinlikten hemen önce Rözke çıkışı varmış. Rözke. Oradan gidersen orası dedi tek kapıymış ama e, orada kuyruk olmadığını söyledi. Herkes buradan geldiği için ama neden böyle yavaş gidiyor bilemem. Sadece bilgim olsun dedi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Finlandiya Kankaanpää'den çıktık yola. Önce Helsinki, sonra Estonya, Letonya, Litvanya, sonra Polonya, ardından Slovakya, Macaristan. Ee, tabi arada Çek, Çek Cumhuriyeti'nde geçtik. Ee, şimdi Macar'dayız. Macar'da biraz sıkıntılı bir kaza olmuştu yolda. Bir beş on dakika bir durduk. Ama şu an iyi gidiyoruz. Hayırlısı olsun inşallah. Herkese hayırlı yolculuklar. Selametle.
Arkadaşlar iyi geceler, hayırlı yolculuklar. Sıla Yolu Türkiyem'le beraber yine yollardayız. Hırvatistan'a çıktık. Sırp'a giriş yapacağız. Yollar gayet sakin ve açık. Önümde sadece bir tane araba var. Yerel saat sıfır iki yirmi beş. Tarih on yedi sıfır beş. Kazasız belasız Sıla yolumla beraber iyi yolculuklar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Ben Kenan. Bugün on yedi beş iki bin yirmi üç, saat şu an altıyı on sekiz geçiyor. Şu an Sırbistan'dan Macar'a girmek üzereyim. Kapıdayım. Önümde tam dört tane araba var. Hava yağmurlu. Yol boyu da bayağı bir yağmurluydu ama rahat geçti. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Mümkün olduğu kadar dikkatli gidin.
Arkadaşlar merhabalar. Slovenya'dan Türkiye istikametine devam ederken Hırvatistan'a çıktık. Sırbistan'a giriş yaptıktan sonra e, Belgrad'a bir altmış beş kilometre kala bir kaza geçirdik. Sıla Yolu Türkiyem yardımıyla acil bir çekici hizmeti sağladılar bize. Mesut abim çok sağ olsun. Aracımızı çekiyoruz şu an Belgrad'da. Belgrad'a doğru. Yani Sıla Yolu Türkiyem adına Mesut abime e, çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yani çok kısa bir zamanda, yarım saat kırk dakika içinde tüm sorunlarımızı çözerek tamirhane olsun, çekici hizmetleri olsun, her türlü yardımları esirgemeyen bir ekip ve grup sahiptir. Hepsinden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Macaristan'dan Sırbistan'a giriyoruz. Yollar bomboş. Gördüğüm kadarıyla sınırda da arama, araba yok, bekleme yok. Herkese hayırlı yolculuklar.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ve yolda olanlara da hayırlı yolculuklar diliyorum. Ben Kenan. Bugün beşinci ayın on yedisi iki bin yirmi üç. Şu an saat dokuz elli sekizi gösteriyor. Arkadaşlar benim dün akşam başımdan bir ufak olay geçti. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ve dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir şey oldu. Ee, ben dün akşam saat on iki civarında, gece on iki, Bulgaristan'dan çıkmak üzere, üzere Sırbistan'a girmek üzereydim. dört yüz beş yüz metre vardı sınıra. Tabii buraya gelmeden evvel sol tarafta hafiften rampa aşağı inerken e, çoğunuz bilir. Sol tarafta vinyet kontrol noktası var. Ufak bir konteyner. E, işte memur e, beni durdurdu. Arabayı dedi şu ön sol tarafa park et dedi. Ve kağıtları bana, buraya bize gel dedi. Neyse ben indim, arabaya park ettim. Ve geri gittim. Ki arabanın kağıdını istedi, verdim. Verdikten sonra bilgisayarı açtı. Bilgisayar da bana e, komşu senin problemin var. Senin dört tane fotoğrafın var. Bu büyük problem dedi bana. Hakikaten benim arabanın resimleri önden, yukarıdan, yandan ve arkadan çekilmiş fotoğrafları. Ama bu fotoğrafları ben biliyorum. Bu fotoğraflar geçen sene benim bir sıkıntım oldu vinyetle. İnternette e, laptopların bilgisayarlarına görünmüyordu benim almış olduğum vinyet.
Ondan dolayı e, haliyle bu resimler çekilmişti. Resimleri de bana gösterdiler. Ben bunlara gereken anlattım niyetimin olduğunu falan ama hatta kendileri bana söyledi. İnternette bizim sıkıntı var, e, biraz geç geliyor falan filan diye. Neyse e, şey yapmadık, bekledik. Olmayınca ben de bu sefer e, bana dediler, e, dedim alternatif ne yapacağız o zaman dedim. Dedi mecbur dedi ikinci kez dedi vinyet alıp gideceksin dedi. Mecburen ikinci bir vinyet aldım otuz altı euroya ve e, her şey tamam olduğunu söylediler. Öylece ben bastım gittim. Hiçbir sıkıntı olmadı. So, şimdi bu sene yine izine geldim. İşte dört haftalığına geldim. Şimdi geri dönüyorum. Giderken hiçbir sıkıntı olmadı. Hiçbir kimse bir ses çıkarmadı. Şu an işte dedim dün akşam saat on iki civarında geçerken beni durdurunca işte aynı bu olayı yeniden anlattı. Aynı resimleri yeniden bana gösterdi. Ve ben bu resimleri anlatmaya çalıştım. Diyorum ney bu resimler? Neyle alakalı? Süratla mı ilgili? Dört, dört tane fotoğraf var diyor. Dedim bu dört fotoğraf ne demek yani? Dört tane ayrı ayrı yerde radara mı yakalandım diyorum. Yok diyor. Ne diyorum? Vinyet mi? O da yok diyor. E diyorum bu ne o zaman? Yok komşu diyor. E, fotoğraf başına diyor otuz euro diyor ödeyeceksin diyor. Dedim nerede yazıyor? Dedi hakikaten konteynerin yanına atmışlar, orada fiyatları yazıyor. Dedim nasıl? Dört resme ben şimdi otuzar euro yüz yirmi euro mu ödeyeceğim dedim. Evet diyor, yoksa diyor arabanın kağıdını veriyor. Komşu dedim bunda yanlışlık var. Bu dedim geçen seneki fotoğraflar, sen bunu bana yine gösteriyorsun. Orada altında da hakikaten tarihi yazıyordu. Neyse e, uzun lafın kısası e, şey yapmadı. Dedim o zaman dedim komşu tamam ben dedim o zaman bu cezayı ödeyeceğim sana. Ama dedim senden dedim bana elime bir delil, bir kağıt, bir e, Quittung vereceksin. Yok dedi veremem. O zaman dedim bilgisayarın üzerindeki bu resimleri ve o e, bilgileri dedim resmini çekeyim, onu da yaptırmadı. Dedim o zaman kusura bakma ben dedim bir şey yapamam. O zaman tamam dedi. O zaman bekle dedi. İyi o zaman dedim dur dedim ben dedim e, gereken yerleri arayacağım dedim. Biraz tereddüde girdi. Neyse ben gittim arabaya. Sağ olsun e, Serdar abimle yazıştım. O bana ufak tefek bilgiler verdi. O bilgiler üzerine gereken e, kişileri aradım. E, daha doğrusu yüz on iki polisi aradım. Polis de haliyle Türkçe konuşmuyorlar. İngilizce konuşmak gerekiyor. İngilizce konuştum. E, anladıkları kadar onlara da söyledim telefonda. Anlat, anlıyorlar ama bana gereken e, kadın bir bayan sağ olsun iyice dinledi. Tek tek hepsini anlattım. Neler olduğunu. E, geçen senenin olay olduğunu falan filan. Neyse. Tamam dedi. E, o zaman dedi durun dedi. Ben dedi sana dedi o olduğun noktayı bize söyle dedi. E, işte Bulgar bölümünde misin? E, Sırbistan e, territoriyunda misin diye. Gerekeni söyledim işte daha yeni gidiyorum Sırbistan'a diye. Tamam dedi. Bana iki tane e, gümrük polisi gönderdi. Onlar geliyorlar dedi. Onlar işi çözecekler dediler. Hakikaten de geldiler. E, ve onlar da aynı detaylı e, arabanın yanında hepsini anlattım. Onlardan uzak şekilde. Aynen gittiler, onların kendi dilinde konuştular.
Ondan sonra memur adam içerideki bana fotoğraf başı otuz euro diyen kişi U dönüşü yaptı. Ee, evet komşu diyor, tek bir tane diyor otuz altı euro diyeceksin diyor ve bu iş çözülecek diyor. Ondan dolayı siz dikkat edin, böyle oyunlara gelmeyin. Ee, yoksa e, otuzar euro para alacaktı dört fotoğrafa. otuz altı euro ile öde, ödeyip e, iş halletmiş olduk. Ve özellikle dedim bana dedim bunun dedim Quittung'unu, Beleg'ini verin. Onu da verdi. Beleg'in üzerine arabanın plakasını yazdırdım. Tarih, geçen senenin olay olduğunun tarihini de yazdırdık altına. Ondan sonra ve aynı şekilde bilgisayarda olan resimleri yeniden sildirttim. Adam yeniden bilgisayarı açtı, yeniden aynı sayfaya girdi. Göründüğü gibi şeyler içinde yoktu yani. Fotoğraflar silinmişti onun için. Eğer bunu yaptırmasaydık haliyle e, şimdi bir dahaki geldiğim senelerde de aynı şekilde aynı cezayı yeniden uygulayacaklardır yüzde yüz. Onun için dikkatli olun derim. Yani durum bu. E, hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet. Slovenya'dan Türkiye'ye giderken dün sabaha karşı Sırbistan girişinde Belgrad altmış kilometre kala e, bir kaza geçirdik. Köpeğe çarptık maalesef ki. <clears throat> Kazadan hemen sonra Sıla Yolu Türkiyem'le beraber bu gördüğünüz çekici yarım saat kırk dakika içerisinde bize ulaşmıştır. Aracımızı Belgrad'daki Auto İstanbul Türk tamircisi olan Mehmet Selim Bey'in yanına getirdik. E, parça tedariği olsun, e, bakım olsun, her türlü bilgileri e, hallettik. Sıla Yolu Türkiye'deki adminlerimiz sürekli gece gündüz fark etmeden sürekli iletişim içerisinde e, bize yardımcı olmaya çalıştılar. Hani e, biz buraya geldik, burada yabancılık, ne bileyim Sırpların arasında bir tane Türk arkadaşımız, Türk tamirci arkadaşımızı bulduk. Sıla Yolu Türkiyem sayesinde ve burada hiçbir zaman e, kendimizi garip, yabancı olarak görmedik. Her türlü otel olsun, konaklama, yeme içme, her türlü yardımlarda bulundu. Çok sağ olsun Mehmet abiden. Sıla Yolu Türkiye'mde de adminlerimiz olsun, arkadaşlar olsun gruptan. Hepsinin de Allah razı olsun. Hepsi de canla başla bizim sağ salim varabileceğimiz yere varmamızı sağlıyorlar arkadaşlar. Herkese hayırlı yolculuklar. Kazasız belasız inşallah. Allah'a emanet olun.
Almanya A üç otobanındayız şu an ve trafik biraz sıkışık.
Selamünaleyküm herkese. Hayırlı yolculuklar dilerim. Almanya otobanındayız. Frankfurt otobanı A üç yolunda. Avusturya Suben'e beş yüz kilometre yolumuz kaldı. Yollar gayet açık, güzel. Herkese iyi akşamlar. Er-, Selamünaleyküm, günaydın herkese. Şu anda Avusturya'ya girdik. Gümrükte çekmeyi unuttum. Gümrük gayet sakin, boş. Vinetkamızı aldık. Yola devam ediyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar. Selamünaleyküm. Ben Şerafettin. Saat iki. Şu anda Macar'a giriş yaptık. Yollar gayet açık, güzel. Akıyor yani trafik. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yolumuza devam ediyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Evet arkadaşlar, şu an Sırp sınırındayız. Yeni geldik. Aşağı yukarı bir yarım saat kırk dakika bir bekleme süresi var. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Herkese hayırlı yolculuklar.
Herkese merhaba. Biz Sırp sınırından çıkış yaptık kolayca. Bulgaristan sınırında şöyle bir yoğunluk var. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Teşekkür ederiz. Herkese merhaba. Yolculuğumuzda şu anda biz Bulgaristan'dan çıkış yapıp artık yurdumuza giriş yapacağız. Şöyle bir yoğunluk var. Zannediyorum ki bir yarım saat falan bekleriz. Bu yolculukta bize yardımcı olan Sıla Yolu Türkiyem grubuna da çok teşekkür ederiz. Her sorumuza, yani vinyetten tutun, yol tarifinden, konaklama, otel, her konuda bize yardımcı oldukları için hepsine çok teşekkür ederiz. Türkiye'den dönüşte de inşallah tekrar grupta arkadaşlarla e, konuşma, istişare etme şansımız olur. Herkese hayırlı yolculuklar, hayırlı günler.
Selamünaleyküm. Saat şu an on altı elli iki. Bulgaristan Makaza'dan Yunan'a giriş yaptık. Kapı gayet açık. Bekleme süresi yaklaşık olarak beş on dakika. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Sıla Yolu Türkiye grubuna. Herkese hayırlı yolculuklar.
İnşaat devam ediyor. Sıra biraz var Bulgaristan'da. Saat üç buçuk. Evet, e, Bulgaristan'dan çıkıp Türkiye'ye gidiyoruz. Önümüzde üç dört tane araba var. Saat yedi buçuğa geliyor akşam.